Merhaba arkadaşlar, matematik tamamı çözümlü soru bankasından seçtiğim güzel bir soruyla XYZ videolarına devam ediyoruz. Hemen sorumuza bakalım. Şekildeki çember üzerinde kare ve daireler verilmiş ve bunların içerisinde 5'ten büyük tam sayılar yazılacağını söylemiş. Her karenin içindeki sayı kendisine komşu olan iki dairenin içindeki sayıların çarpımına eşittir diyor. Buna göre boş kare içine yazılabilecek sayı en çok kaçtır? Peki istenilen, hemen soru işaretini koyuyoruz. Burası ve burayı maksimum bulmamızı istiyor arkadaşlar. İsimlendirme yapıp denkleme dökelim. Daha sonra o sayıyı nasıl büyük bulabiliriz bunu düşünelim. 72 sayısı kendisine komşu olan iki dairenin içerisindeki A ile C'nin çarpımına, 108 sayısı kendisine komşu olan iki dairenin içerisindeki B ile C'nin çarpımına eşittir. Bu bilgi cepte kalsın. İstenilene gidiyoruz. İstenilen soru işareti de A ile B'nin çarpımına eşittir. Sen soru işaretini büyük bulmak istiyorsan o zaman A ile B'yi büyük seçmek zorundasın. Peki o zaman diğer iki denkleme gidiyorum ve A ile B'yi büyük seçmek istiyorsam C'yi küçük seçmem gerektiğini anlıyorum. Nasıl bulacağım C'yi? A ile C'nin çarpımı ve B ile C'nin çarpımını biliyorum. O zaman ortak çarpanın küçük olmasını istiyorum ve 5'ten büyük olması gerektiğini biliyorum. 72 ile 108'in evet ortak bölenlerinden 5'ten büyük en küçük sayıyı belirlemeye çalışıyorum. O da 6'dır diyoruz. Peki 6 ile A'nın çarpımı 72 ise A 12'dir. 6 ile B'nin çarpımı 108 ise B'nin de buradan 18 olduğunu göreceğiz. Sizden de A ile B'nin çarpımını, yani 12 ile 18'in çarpımını istiyor. Cevabımız evet en çok 216 olarak bulabiliriz istenilen kare içerisinde yazılacak sayıyı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki XYZ'de görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.